İstanbul'da geçen cuma günü güçlü bir sağanak vardı. Beykoz'daki bir istinat duvarı da yağışla birlikte çökmüş. Yanı başındaki bina boşaltılmıştı. Ama Demirkan ailesi apar topar evlerini boşaltırken çöreği içeride unuttu. Evde mahsur kalan kedi için bugün zabıta ekipleri seferber oldu. Hümeyra Tuna ve kameraman Tunahan Sadıç da oradaydı.
Her su içtiğimde aklıma geliyor. Her yemek yediğimde aklıma geliyor.
Bu da bir çocuk, bu da bir can.
Sadece tek çıkardığı ses bir miyav sesi ve bunu kimse duymuyor çünkü apartmanda kimse yok.
Yoğun yağış nedeniyle Beykoz'daki bu istinat duvarı çökmüştü. Hemen yanında da bir apartman var. Dört katlı bu apartman güvenlik önlemleri kapsamında tahliye edildi. Ama apartmanın içinde mahsur kalan bir kedi vardı. Çörek şimdi kurtarılmayı bekliyor.
Bugün dördüncü günü suyu, maması kesinlikle bitmiştir. Ben bunu günlerce düşündüğümde aklımı oynatacak dereceye geldim.
Uyumadım, yemedim, aklım oradaydı.
İnşallah canlı bir şekilde sağ salim buluruz.
Zabıta ekipleri tarafından güvenlik önlemleri alındı ve çöreği kurtarma çalışması başlatıldı. Biz de bakalım çöreğin yanına gideceğiz, onu kurtaracağız. Şimdi girelim bakalım.
Şu an Çörek dört gündür içeride olduğu için çok korkmuş, herkesten kaçıyor.
Evet anne.
Gel aşkım.
Evet.
Evet. Fazla da vakit harcamadan evden çıkıyoruz. Üç gündür yalnızdı.
Benden bile korkup kaçtı ki en fazla hani benimle haşır neşir olan bir hayvan. Kurtuldun Çörek.
Kedi Çörek şimdi emin ellerde. Sağlık kontrollerinin ardından yuvasına geri dönecek.
Mal dediğin şey her şekilde bulunur ama can denilen şey çok zor bulunan bir şey.